Aybaşı geliyor para yok. Öteki ay geliyor para yok. Gidiyoruz para isteme. E biz diyorlar paraları aldı mı yemciye borcumuz aldı, yemciye yatırdık diyorlar efendim. Bizim paramızı vermiyorlar.
Bodrum'da hayvancılıkla uğraşan bir vatandaş yaklaşık iki aydır süt birliğinden parasını alamadığını iddia ederek Bodrum Kaymakamlığı önünde eylem yapmak istedi.
Bizim çalışmamız bu yani ama bizim sırtımızdan para kazanıyorlar artık.
Alınan bilgiye göre Bodrum'un Mumcular beldesinde hayvancılık yaparak geçimini sağlayan Şakir Küre, yaklaşık iki aydır Mumcular'da üyesi olduğu süt birliğinden parasını alamadığını iddia ederek Bodrum Kaymakamlığı önüne geldi. Özel aracıyla kaymakamlık önüne gelen öfkeli vatandaş Küre, aracında getirdiği hayvan atıklarını yola döktü. Daha sonra bölgeye gelen polis ekipleri tarafından sakinleştirilen Küre, kaymakamlık binasına götürüldü. Küre, kaymakamlık yetkililerince sakinleştirilerek Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan'la görüştürüldü. Sıkıntılarını kaymakama anlatan Küre, Gödek Merdan'ın araya girmesiyle sakinleşti.
Ben yıllar evvelsi kendi imkanlarımla mesela tek olduğum için kendi arazimde mesela sabit tapulu yerim mesela oraya bir çiftlik kurdum. İşletme var küçük çapta. Hayvanımı da arttırdım. Efendim hayvancılık yapıyorum.
Yaşanan olayla ilgili gazetecilere açıklamalarda bulunan Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, süt üreticisinin sıkıntısına değinerek şunları söyledi.
Bir süt üreticimiz bizim köyümüzde oturuyor. Tabii zor şartlarda ürettiği sütleri de süt birliğine vererek değerlendiriyor. Süt birliğinden alacağı var, alamamış. Şimdi biz Süt Birliği Başkanımız Çömlekçi Muhtarımızla görüştük. Çömlekçi Muhtarımız pazar gününe kadar bütün alacaklarını bu vatandaşımıza ödeyecek. E, Aydem'le ilgili sıkıntılar var elektrik hususlarında. Aydem müdürümüze de söyledik. Gereken yardımı yapacak, yardımcı olacak vatandaşımıza. Bu şekilde vatandaşımızın sorunlarını çözmüş olacağız.
Üç çocuk babası olan ve on beş büyükbaş hayvanı bulunan Şakir Küre, Bodrum Kaymakamı ile görüşüp sıkıntısını giderdikten sonra yola döktüğü hayvan atıklarını toplayarak kaymakamlık binasından ayrıldı.